Bölgesel Amatör Futbol Ligi'nde mücadele eden 44 Malatyaspor hazırlık kampında Aksarayspor'la bir hazırlık karşılaşması oynuyor. Az önce gerçekleştirilen şutta kaleci topu uzaklaştırdı. Yine 44 Malatyaspor atağı gerçekleştiriliyor. Sol kanattan ceza sahası içerisine geliyor sarı kırmızılı ekip. Defans uzaklaştırıyor. Atak devam edecek. Uzaklardan bir şut, kaleci yine son anda korner. Halil İbrahim topun başında serbest atışı kullandı. Cuma ve top ağlarda 1-0. Cuma, 44 Malatyaspor'un yıldız ismi Cuma. Hazırlık karşılaşmasında takımını 1-0 öne geçiriyor. Golün tekrarı geliyor ekranlara. İbrahim ceza sahası içerisinde çok güzel bir orta gerçekleştiriyor ve Cuma aynı güzellikte topu ağlara göndererek skoru 1-0 yapıyor. Erdem. İbrahim sağ kanattan gelişiyor. 44 Malatyaspor atağı. Kademe araya giriyor, taç. 44 Malatyaspor'un şimdi bir korner atışı kullandı. Sarı kırmızılı ekip yine defans uzaklaştırdı. Arka arkaya korner atışları 44 Malatyaspor'da. Bir kafa kalecide kalıyor. İlerleyen dakikalarda 44 Malatyaspor zaferle bir gol daha bularak skor 2-0'a taşıyor. 44 Malatyaspor Nevşehir'de sürdürdüğü hazırlık kampı esnasında Aksarayspor'la oynadığı karşılaşmada rakibini 2-0 mağlup ediyor.